Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Güzel bir çorba yapacağım. Malum havalar soğudu, hastalıklar başladı. Çorbayı evden eksik etmiyoruz. Hemen bir mercimek çorbası yapacağım. Şöyle bir kaşık kadar tereyağımı koydum. Tenceremi daha önce ısıtmıştım. Biraz da sıvı yağ ekliyoruz. iki üç kaşık kadar. Şöyle bir buçuk bardak mercimeğimi yıkadım. Süzdürdüm arkadaşlar. Hemen tencereme alıyorum. Ya erimesini hiç beklemiyorum. Şöyle hafif bir karıştıralım. Mercimeğim bir buçuk bardak. Şöyle bir kaşık yemek kaşığı un koyuyorum. İki diş de sarımsak soydum ve iki üç parça haline getirdim. Tüm de koyabilirsiniz. Biraz unun kokusu çıkana kadar kavuralım. Unumuz kavruldu biraz. Hafif kokusu çıktıktan sonra yeterli. Şöyle bir tatlı kaşığı da zerdeçal koyuyorum ve yeteri kadar da tuz, damak tadına göre. Hemen üzerine sıcak suyumu ekliyorum. Çok sulu olmayacak şekilde suyunu ilave ettim arkadaşlar. Ölçmedim ama pirinçlerimin iki kat üzerine çıkacak şekilde yaptım. Çok sulu olmayacak şekilde sizlere de göstereceğim. Koyu olursa çaresi var zaten ama sulu olmasın çorbamız. Şimdi hemen düdüklümüzü kapatıyoruz. Evet, ocağımı kapattım. Düdüklümü düğmeyi çevirdikten sonra bir yedi dakika kaynattım. Sonra ocağımı kapattıktan sonra havası alsın diye de bir beş dakika bekledim. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Şöyle önce düğmesini çevirelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle kıvamını görüyorsunuz. Şimdi blenderımla çekiyorum. Çorbanın suyunu kararında koymak lazım. Çok sulu olduğu zaman güzel olmuyor ama koyu olduğu zaman biraz inceltebiliriz sıcak suyla. Şimdi hemen blenderımla çekmeye çekeyim ben şöyle. Kıvamını görüyorsunuz. Çok güzel bir kıvam aldı. Şimdi hemen servis, servis tabağımıza alalım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, tereyağı da kırmızı biberle de üzerine sos yaptım. Harika bir lezzet oldu. Şimdiden yapacak herkese afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.